Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bugünkü hediye hadisimiz secde ile ilgili. Rabia İbni Ka'b, Ebu Firas lakaplı sahabe anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetin evinin yakınında gecelerdim diyor. Ve abdest suyunu hazırlardım. Başka ihtiyaçlarını giderirdim. O kadar yakındı ki kaldığı yer, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetten, odasından seslendiği zaman yüksek sesle hemen duyuyor, koşuyor ve kapıya gelip buyur ya Resulallah, lebbeyk ya Resulallah diyordu. Bu şekilde devam ederken bir keresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki diyor, selni, iste benden. Hani Anadolu tabiriyle dile benden ne dilersen dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekilde dile benden ne dilersen diyerek bu kadar hizmetinin karşılığında Hazreti Rebia'ya ikram etmek, ona bir şeyler lütfetmek istiyordu. Ben de dedim ki es'eluke murafakateke fil cennet. Ya Resulallah, ben cennette sizinle beraber olmak isterim. Ben cennette size komşu olmak isterim. Hani büyük nenelerimiz, annelerimizin meşhur duası ya, birisine dua ederken Allah cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sizi komşu etsin diye dua ederlerdi. Elfi elfi amin, bin kere bin amin diyebileceğimiz dualardandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ev gayre zalik, başka bir şey istemez misin? Deyince dedim ki hüve zâke, ben ya Resulallah bunun dışında hiçbir şey istemem. Ben cennette sizinle beraber olmak isterim. Komşu olmak isterim. Halbuki bekardı, evlenmek isteyebilirdi. Düzenli evi barkı yoktu. Ev bark isteyebilirdi. Ama Rabia İbni Ka'b radıyallahu anh onların hepsinin dünyada kalacağını çok iyi biliyordu. Onun için önemli olan ebedi saadet yurdunda Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmayı istedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki فَاَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ. Tamam Rabia, Ben Rabbimden benimle beraber cennette olmanı isteyeceğim, dua edeceğim. Ama sen de boş durma. Sen de bir şeyler yap. Çok secde etmek suretiyle bu konuda bana yardımcı ol. Değerli kardeşlerim, secde namazın zirvesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadislerinde buyuruyorlar ki, "Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi fehuve sacidun." Kulun Allah'a en çok yakın olduğu an, zaman ve mekan secde halindeykendir. Secdede ikendir. Onun için secde namazın zirvesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz secdelerinin dışında şükür secdesi de yapardı. Bir nimete kavuştuğu zaman veya bir musibetten kurtulduğu zaman şükür secdesi yapardı. Değerli kardeşlerim, dile benden ne dilersen ifadesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona bir ikramda bulunma isteğinden dolayıdır. Ödüllendirecekleri kişiyi dilekte serbest bırakmak, dilekte bulunmakta serbest bırakmak büyüklerin adetlerindendir. Neye ihtiyacı varsa o istesin, onu yerine getireyim manasında kendisine bırakırlardı. Bu bir anlamda ne isteyeceğini bilip bilmediğini de kontrol etmek ve imtihan konusu vardır bunun içerisinde. İstediği değer bir şey mi manasında değerli kardeşlerim. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dua isteyerek cennette beraber olmayı arzu etti Hazreti Rebi'a. Müminin mümine gıyabında duası müstecap olan dualardandır. Başka Müslüman kardeşlerimizden dua istemek sünnette de vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anh Umre'ye gitmek üzere izin isteyince la tensena ya uhayye min duaike. Kardeşciğim, kardeşciğim duandan bizi de unutma. Yahut eşrikna ya uhayye fi duaike. Kardeşciğim duana bizi de ortak et diyordu. Hani bizde daha çok Umre'ye giden, hacca giden kardeşlerimizden buradan telefonla irtibat kurduğumuz zaman aman bize de dua edin diyoruz ya, güzel bir şey. Ama onlara dua ettirirken kendimiz boş durmayacağız. Biz de bir şeyler yapacağız. Harun Reşit vezirine devamlı derdi ki, benden bir şeyler iste.
Sevgini istiyorum sultanım derdi. Bir zaman geçer, benden bir şeyler iste, sevgini istiyorum sultanım. Bir defasında dedi ki, yahu bir şeyler iste, herkes bir şeyler istiyor, biz de onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Dedi ki sultanım, aslında ben en büyük şeyi istedim. Sizi anlamadınız galiba, sizin sevginizi istedim. Beni severseniz diğer isteklerim zaten arkasından yerine getirilecektir diye ifade etti. Biz de hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şefaat istiyoruz. Fakat şefaat isterken biz de bir şeyler yapmalıyız. Allah Resulü'nün sünnetiyle mütesennin olarak İslam'a, Kur'an'a, imana ve sünnet-i seniyeye hizmet edeceğiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da şefaat isteyeceğiz. Yüce Rabbim dünyada bizi kainatın efendisinin nurlu aydınlık yolundan ayırmasın, cennette beraber eylesin ve şefaatine mazhar olan kullar arasına ilhak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.